Neden problemimi çözmeye çalışmama rağmen ve çok uğraşmama rağmen hala problemimi çözemedim diye soruyorsun. Bunun birinci nedeni şu. Problemi çözmeye çalışan kendini çaresiz hissediyor. Hüzünlü hissediyor, öfkeli hissediyor. Problemi çözmeye çalışanla özdeşleşmeyi bırakıp ona dışarıdan bak ve onu sevgiyle kucakla. Bazen bana birçok şeyi denediğini anlatan kişiler gelir. Bir problemi çözmek için birçok yöntem, birçok teknik, birçok eyleme geçme, birçok düşünme, fikir telakkisi, her şeyi yapmışlardır. Ama problemi asla dönüştürememişlerdir. Nedeni şudur. Problemi çözmeye çalışan parçadan özgürleşememek. Hatta o problemi çözmeye çalışan parçamızı karşımıza aldığımızda onu çaresiz, öfkeli, hüzünlü veya onu kırbaçlıyor olabiliriz. Onu sev, onu karşına al, ona kızdığın için kırıl, ona onu kırbaçladığın için özür dile. Ho'ponopono yap. Özür dilerim lütfen beni affet, seni çok seviyorum de. Problemi çözmeye çalışan parçanla barış yani kısacası. Ve onunla birkaç saniyeliğine özdeşleşmeyi bırak. Hadi şimdi problemi çözmeye çalışan parçanı karşına al. Karşına al. Karşına al. Onun dışına çık. O sanki sen değilmişsin gibi ona birkaç saniyeliğine bak. İçinde ona karşı bir yargı olup olmadığını incele. Onu dövmek, sövmek istiyor musun? Ona karşı kızgınlığın var mı? Varsa lütfen şimdi fark et ve ondan özür dile ve onu tekrar sev. Böylece o güçlenecek ve problemi çözecek.